Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar Çınar'ın odasında olduğumuza göre demek ki Çınar'a bir şey yapıyoruz. Arkadaşlar bugün Çınar'a ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gittim arkadaşlar. Havuz aldım, şezlong aldım, işte şişirme makinesi aldım, işte bir de havuz topu aldım. Sizce bunlarla neler yapacağım? Şöyle durun düşünelim, yorumlara yazın şimdi bakalım. Evet, evet arkadaşlar o yazdığınız şeyi yapıyorum. Çınar'ın odasını bugün plaja çeviriyorum. Ay Çınar tamam. Arkadaşlar Çınar'ı bugün yolladım. Bugün günlerden cumartesi. Dedim ki abim dedim sen git dedim bir annemin alışverişe. O da bana kalacak ya, yolladım onu. Para da verdim. Dedim alışverişe para verdim bir de. Neyse Çınar'ı yolladım. O, biliyorsunuz gördüğünüz gibi ev bomboş. Şimdi burayı toplayacağız, şöyle şunları falan çıkartırız muhtemelen. Aynen bunları da çıkartalım. Şunu çıkartabilirsek bunu da çıkartalım. Bura açılsın. Tamam mı? Çünkü şezlongu falan havuzu buraya koyarız. Şezlongu buraya. Şimdi Aydar bence şöyle yapalım ilk de. Şu küçük şeyleri çıkartalım. Gel Aydar, yardım eder misin bana? Dur, bu ilk bu ilk bu değil, bu çok ağır olur. Dur. Ha arkadaşlar şunlara çok dikkat edeceğim. Çünkü Çınar'ın en sevdiği şeyler bunlar. Adam o kadar özen gösteriyor ki bunlar tasarımmış, koymuş böyle. Şuna bir sürü para verdirdi şunlara. Dur şimdi. Aynen dikkatli bir şey dağıtma, gözünü seveyim. O sandalyeyi al sen, sandalyeyi. İlk de şu halıyı çıkartalım, halıyı. Odayı açmamız gerek çünkü ben bu ben bu yaz tatile gidemedim. Ne gidemedim. <laughs> O yüzden bu odayı tatil alanıma çevireceğim. Çınar abim biliyorum video izleyeceksin. Kusura bakma, zaten geldiğinde de bana sinirleneceksin. İnşallah dayak yemem. <laughs> Aynen her şeyi oraya koymayalım. Çünkü buradan koridordan gelecek, görür direkt. Aa, içeri, içeri koy. İçeri koy. Koy. Ay, şu kenara koy direkt. Aynen öyle. Buraya koyalım her şeyi. Arkadaşlar bu arada Aydar hatırlıyorsunuzdur. Çınar Bey hani bana şaka yapmıştı ya. Hani o polis muhabbetinden. Ben kendi tarafıma çektim. O bekle Çınar sen. O benim hala aklımda o muhabbet. Ben ondan çok büyük intikam alacağım. Götür abi götür. Şu odayı güzelce boşaltalım. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve video şimdiden beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi buna Haydar çok dikkat etmemiz gerek. Dur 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 dur. Buna buna nasıl bir şey yaparız? Buna.
Arabada toplarım.
Dur. Bir dakika. Bu olmaz. Bura olur. Şimdi tüm araba... Dur şimdi şöyle yapacağız. Arabalarını şöyle... Eyvah eyvah. Ben bunları dağıttım ya, bitti. Hadi. Hayır dur, üst, üstleri ayrı. Bekle.
Değil mi?
Hepsini ayrı koyacağız. Şimdi bak buradakiler üst kısmı olsun, tamam mı? Ee, şunlar alt kısmı olsun. Ya Çınar'ım abim gözünü seveyim. Şunlar o kadar para verdirtiyorum bir de. Bura bak. Şura üst kısım.
Tamam.
Diğer taraf alt kısım. Şu şunlar çok özel seriymiş Haydar, bunları ayrı koyalım. Aynen buraya koyalım ya bunları. Bunları da buraya koy. Tamam. Herhalde böyle alabiliriz bunu. Bak ne oldu lan? Şuradan tutma Haydar, aman diyeyim.
Yok, benlik sıkıntı yok.
Ulan, ulan bir plaj yapacağız, şu uğraştığımız şeylere bak. Haydar şurada biraz kaldır da şey olmasın. Dur bir dakika bir dakika, geri al biraz. Geri al biraz. Bekle bekle. Şu halıyı çekeceğim. Bekle ha. Tamam. O kapının içinde bir, bir tık kaldır Haydar. Ha. Getir abi, getir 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 getir. Hop. Lan bir şey daha düştü. Lan oğlum bir sürü şey düşüyor. Şunları da koyalım. Şimdi Haydar tut şuradan. Oo, tam istediğim gibi bu şişe çok güzel olur. <laughs> Harbi diyorum çok güzel olur. Dur. Bu şimdi nereden şişirilecek onu bulmamız gerek değil mi? Dur sen onu ararken ben de şişirme makinesini çıkartayım. Arkadaşlar biz normalde bu videoyu dün çekecektik. Ben hatta beni Instagram'da takip ediyorsanız eğer görmüşsünüzdür. Dün çekecektik. Aldığımız havuz komple odayı kapladı. O kadar büyük havuzdu ki. O onu iade falan ettik. Olmadı. Bugün, bugün nasipmiş video. Şöyle yapalım. Ha. Koy onu.
En alttan başlayalım.
Tamam en alttan başlayalım. Fark etmez. Biraz devam etsin hadi.
Tut o zaman şu ucunu.
Ya biraz da ben devam edeyim geç. Ne oldu lan? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar şu, şurası patladı az önce. Neyse hallettik. Demek ki o kadar şey yapmamamız gerekiyormuş. Mola mola arkadaşlar, çok çok yorulduk mola. Zaten davulcular davul mavul çalıyor. Mola biraz mola. Arkadaşlar bugün de şansımızda şu arka sokakta hemen düğün var. İnşallah sessiz rahatsız etmiyordur. Sustu şimdi davullar. Heh, şu an arkadaşlar havuzumuz oldu. Bunun altı şişiyor mu? Bunun altı. Emin misiniz oğlum? Tamam. Şu an havuzumuz oldu. Gayet de güzel. Oo, ben bunun içine girerim arkadaş. Zaten gireceğim de. Şimdi bir kısım kaldı. E bir kısım, bir sürü kısım var. <laughs> Şey yapacağız. İlk bunun içini dolduralım. Ya da şunu çıkarmayı deneyelim ya. Dur dur. Şu çıkarsa çok güzel olacak. Bekle. Dur haydi, bunun altında masa falan var. Dur. Dur bir dakika. Ay, tamam çıkar çıkar. Allah'ım ne olursun çıksın, ne olursun. Dur. Sen çek çek çek. Orada kaldır haydi, onu kaldırmasın.
Tamam. Sen nasıl çıkacaksın? Şuradan bir şeyler yap Haydar. Haydar orada bıraktım arkadaşlar. Şimdi şezlongumuzu bir açalım. Lan ne oldu?
Tam tersi.
Böyle mi açılıyor?
Bir yandan açıyorsun ya.
Ha tamam, okey o zaman kaldır onu. Dur bekle. Kalkmadı mı? Davulcu abiler gene başladı. Şunu bir çözelim arkadaşlar, ondan sonra devam edelim ya. Bunu nasıl çözülür bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi kovayla doldurulmaz, çok uzun sürer. Akşama kadar sürer. Böyle bir çözüm bulduk hortumda. Haydar açsana. Sonuna kadar. Aç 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 aç. Heh. Mis gibi. Böyle dolacak. Ama bir de bunun geri boşaltması var. Ee, muhtemelen nasıl yapacağız bilmiyorum. <laughs> Bir şekilde yapacağız. Bunu nasıl boşaltacağız ben?
Yine bir şekil yaparız ya.
Ya muhtemelen kovayla herhalde olur. Arkadaşlar şimdi bu dolsun. Dolduktan sonra görüşürüz. Çok uzun sürecek eminim. O yüzden sizi böyle sıkmak istemiyorum. Hadi dolduktan sonra görüşürüz inşallah. Yarım saattir, bir saattir buna uğraşıyoruz. Şimdi bunu şuraya doğru çekeceğiz. Haydar şu şekilde yapacağız. Hop. Şimdi ben buradan çekeceğim iple. Arkadaşlar zorlanarak da olsa çekebildik birazcık. Ama kapıyı kapatsın Haydar. En azından kapı kapanıyor zaten, amacımız Çınar'a sürpriz olması. Çınar kapıyı açıp içeri böyle sürpriz yapacağız ya. <laughs> Ondan dolayı biraz çekebildik. Şimdi şu havuz şeyimizi şişirelim. Topumuz var. Bunu bir şişirelim, içine atacağım. Sonra ben birazdan yazlık kıyafetlerimi giyeceğim ve havuzuma gireceğim. Şişiyorum şu an. Şu an şişiyor.
Cümle oğlum?
Tamam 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 şişir. Şişir. Tamam. Oh, yes. Oh. Allah'ım. Topumuzu da atalım. Arkadaşlar şimdi ben buraya yakışır bir şekilde kıyafetlerimi giyinip geliyorum.
Uyu esmerel bir amın eyderel serdilem.
<laughs> Oğlum dur şu camı kapat, perdeyi kapat. Millet şimdi diyecek bunlar ne yapıyor biz oğlum? <laughs> Şunları da verek. Abi bir güzel giriş yapamadım, şunları da verek. Arkadaşlar girişi lütfen oldu sayın lütfen. Atlıyorum arkadaşlar. Atlıyorum. Giriyorum. Wow. Bu su ne oğlum? Oo, buz gibi. Oğlum su niye bu kadar buz gibi? Harbi bak sana mı söylüyorum buz gibi. Arkadaşlar oturuyorum.
Çeşme. Soğuk suyla doldurduk diye.
Aa, oğlum sıcak suda doldurduk kovayla.
Yetmez ki. Yüzde doksan onun so- soğuk zaten.
Aaaa! Uh! Arkadaşlar şu an tatildeyim. Vallahi Kur'an çarpsın evde şöyle bir odam olsun isterdim. Yemin ederim. Şunun ama biraz daha büyüğü, tamam mı? Sadece yatağım, şu dolap da olmayacak. Geleceğim böyle bu odada kafa dinleyeceğim. Aa, oturamıyorum ben. <laughs> Oturamıyorum. Wow! Of! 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 Dur abi dur. Olmuyor böyle, nasıl yapacağız bunu arkadaşlar? Ama çok güzel lan, vallahi çok güzel. Şu an şey yapıyorum da. Arkadaşlar biz hemen...
Bunun, bunun sıcak suyu olsa on numara olur.
Hmm, ne diyorsun sen? Arkadaşlar biz normalde kumla kaplayacaktık buraları. Yerleri full kum yapacaktık. Ama şimdi düşündüm. Ya bak çocuğun odasına bak mesela, tavanları göstersene Mert. Şey yaptık ya arkadaşlar, hani benim fotoğrafımla kaplamıştık, hatırlıyorsunuz. Benim fotoğrafım mıydı neydi tam hatırlamıyorum. O video muhtemelen hala izleri duruyor.
Senin fotoğrafın.
Ya şimdi kum kaplayacağım, her yer kum olacak. Dedim kumla yapmayalım, biz de bu şekilde yapalım dedim. Yaptık işte, yaptık. Yüzüyorum arkadaşlar. Dur oğlum. Çok soğuk, Allah kahretsin, çok soğuk. Aaa, dondum lan Mert. Dur şimdi plajdan çıkayım şöyle. Arkadaşlar şimdi plajda ne yapıyoruz? Havuzdan çıktıktan sonra havlumuzu alıyoruz böyle. Sonra geçiyoruz. Gel gel Haydar. Gel. Sıcak su takviyesi yapılıyor arkadaşlar. Ben de şöyle şurada biraz dinleneyim ben. Ne yapayım? Oh. Ayağım ama su dolsun böyle. Oh. <laughs> Kur'an evde var ya Mert, harbi diyorum keşke böyle bir yerim olsa lan. Bu o kadar güzel ki siz bak videodan sonra deneyin. Samimi söylüyorum çok güzel. Harbi diyorum. Getir Haydar, getir.
Onu direkt sıcak suyu üstüne döksün.
Dur bakayım, sıcak mı bakayım? Abi dur oturayım bir dakika Haydar. Abi apo. Döksün üstüne ama sakin sakin, yavaş yavaş. Bekle. Dur bekle. Dur. Dök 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 bekle.
Bekle dur bekle dur diyorsun, hangisini yapayım abi?
Eline dökme adamın vücuduna dök.
Dur. Dök. Bekle yavaş. Abacım. Dur. Oğlum bu da buz gibi lan, Allah kahretsin, dondum ha. Oo. Oo. Ah.
Çimiyor çimiyor. <laughs>
Arkadaşlar eskiden evlerde <laughs> bilmiyorum sizde oldu mu hani leğende böyle anneler yıkıyor. <laughs> Tam ona döndük vallahi. Tam ona döndük. Arkadaşlar çok dinlendim. Ondan dolayı biraz havuza girmek istiyorum. Bayağı güneşlendim, yandım, gördüğünüz gibi yandım. Bu arada annem aradık. O su hala buz. Annem aradık. Taksiye binmişler, geliyorlar. İnşallah dayak yemem ya. Allah. Ya bu soğuk üşümenin ardına bir de dayak yersem hiç olmaz, çekilmez.
Oo çok hızlı gidiyor.
Oğlum sen lan sen bilmiyor musun ben yüzme olimpiyatlarında birinci oldum. <laughs> Allah Allah. Lan Allah kahretsin, her yere su döküldü Allah. Arkadaşlar odanın her yeri su oldu bu arada. Harikayız. Oğlum Allah kahretsin, çocuğun odasını mahvettik, Allah kahretsin. Arkadaşlar ben biraz yüzüyorum, çimiyorum burada. Çınar geldiğinde görüşürüz. Çünkü annem arayacak. Telefon kayıtta olmaz. Bu kayıt bozulur. Çınar geldiği zaman görüşürüz inşallah.
Arkadaşlar annem aradı az önce, yatıyordum ne güzel ya. Annem aradı, dedi geldik dedi, biz aşağıdayız. Haydar'ı yolladım hemen, taksi parasını ödesin. Sonra dedim ki direkt dedim Çınar'ı getir buraya dedim. Su buz gibi ya. Allah'ım inşallah Çınar dövmez beni ya. Ama var ya şu su sıcak olsa vallahi billahi çıkmazdım. Yemin ederim çıkmazdım. Mis gibi.
İşte biz onu akıl etmedik birazcık da.
Ama o aşağıda hortumu taktığım yerde sıcak su yok ki. Ama bence böyle de güzel ya. Bence tam plaj değil mi oğlum? Tam şu sıcak su olsun yemin ederim.
Biraz.
Gerçi gene plaj da yaz ayında olsa ben çıkmam bu sudan. Ama kıştayız, hava zaten soğuk.
Hasta olma.
Oğlum yerler çok kötü oldu.
Şimdi paspas çekeriz lan.
Delirdim arkadaşlar. Daha bunu boşaltması var. O şeyleri getirmesi var. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Siz yeter ki izleyin, izlerken keyif alın. Benlik sıkıntı yok. Ben gerekirse odayı sırtlarım taşırım. Arkadaşlar. Çınar! Gel gel. Lan inşallah dayak yemedim Çınar gel. Şaşırdım şaşırdım. Bodrum'a da gittik beraber. Biz İstanbul'da da yaşadık. Sorun şehirlerde değil de biz tam yaşardık. Nasıl abi?
Ya abi senin ben ya.
Ne oldu? Ne oldu? Dur, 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 dur.
Ya hayır ya.
Ne oldu? Ne oldu abi?
Oraya bir şey ya.
Ne? Gel sen şuraya bir gel, şuraya gel.
Şu havuzların hepsi, şu yatak bile o arabalarla neredeydi?
Tamam şuraya gel, şuraya gel, şuraya gelir misin? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Dur, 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 dur. Dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur.
Öbür arabalarım nerede?
Ne?
Öbür arabalar nerede?
Bir dakika, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim? Sen şu an odanı plaja çevirdiğim için mi sinirlendin? Arabaların gittiği için mi?
Arabalarım gittiği için ne?
Ben dedim arkadaşlar arabalar çok... Arabaların hepsini çöpe attım. Biz tam yaşardık.
Ya hayır.
Çınar oğlum şimdi düşün. Hadi kıyafetlerini giy. Mayo, mayonu giy. Mayo, mayonu oğlum. Şey, şortunu giy. Gel. Oğlum düşün lan. Odanı havuza çevirmişim lan. Bak bak. Şöyle oturuyorum. Bak şimdi böyle oturdum ya. Oturdum.
Ya ben ıslatmışım bir de ya.
Dur. Dur ıslanır, her yer ıslanır, her yer ıslanır. Gel hadi sen de şortunu giy gel.
Ya tamam gel kapat gel lan. Hala çekiyorum bir de gelmişsin ördek gibi evimize. Bir tane vuracağım şimdi öleceğim.
Lan dur, kameramana niye bağırıyorsun? Sen de gelecek misin buraya?
Lan kapat artık kapat.
Ay sinirlenme, kameramana niye sinirleniyorsun?
Lan kapat artık lan şu kamerayı.
Dur bir dakika, bir dakika, dur dur bir dakika. Kameramana niye sinirleniyorsun? Ben yaptım odanı. Odanı mahvettim. Başka sor ve bunların hiçbirini toparlamayacağım. Hepsini sen toparla. Ben çıkıyorum şimdi.
Ya hayır. Kapat tamam.
Tamam bir dakika, tamam. Kitle, kitle.
Ben çıkıyorum. Ama nasıl güneşlendik. Güneş oradan vuruyordu ya. Şöyle yat, aynen böyle bak Efe. Aynen şöyle yaptım bak. Şöyle çıkıyorum buradan, tamam mı? Bak bak. Aynen şöyle Efe çıkıyorum. Aa, böyle bir yattım.
Tamam ben de geleceğim.
Abi.
Ama kapat kapat.
Ama bir dakika, bir şey diyebilir miyim?
Ben kapat.
Bir şey diyebilir miyim? Ben toplamayacağım burayı. Sen gir. Ben biraz da kurulanacağım, gideceğim. Ben kurulanıp gideceğim.
Yok. Yok gitmeyeceksin.
Hadi Mert ya, bence gidelim değil mi yavaştan?
Yok
Aynen.
Yavaştan.
gitmeyeceksin.
Yavaştan gidelim biz.
Gitmeyeceksin. Anahtar ver bana nasıl gideceğim?
Nasıl olsa videomuzu çektik. Her yerinde ıslattım odanı.
Anahtar ver.
Bak hala ıslanıyor bak.
Lan bu.
Ne oldu?
Ya hayır. O arabalar nerede?
O arabalar nerede biliyor musun? Dur açık söyleyeyim mi? Dur. Sakin ol. Sakin. Ağlama. Ama ben yapacak bir şey yok. Benim benim odam.
Ya arabalar nerede?
Arabalar nerede biliyor musun? Bak bana bak bana.
Bekle.
Arabalar nerede biliyor musun?
Arabalar orada.
Hepsini çöp attım.
Arabalar nerede?
Hepsini çöp attım. Dur aç kapıyı. Kapıyı aç. Bodrum'a da git. Bir şey diyebilir miyim?
Arabalar nerede?
Bir dakika, tam sakinleş. Çınar şimdi abi video bitti.
Yok.
Bu, burayı sen toparlıyorsun.
Gidemeyeceksin.
Burayı sen toparlıyorsun. Hadi koçum öpeyim.
Gidemeyeceksin.
Bu suyu nasıl boşaltacaksan boşalt, tamam mı?
Gidemeyeceksin. Gidemeyeceksin.
Toparlamıyorum. Hayır.
Sen toparlayacaksın.
Öyle san. Dur, o suyu şimdi dökersen görürsün.
Sen toparlayacaksın.
Sen. Ben toparlamıyorum.
Sen toparlayacaksın.
Ben toparlamıyorum. Ben ben toparlamıyorum.
Ya sen toparlayacaksın. Ben seni döveyim bak havuzun içine de giremiyorum.
Aa, ağlamaya bak.
Ya sen!
Aa, aa, ağlıyor arkadaşlar, böyle bir şey olamaz.
Anne! Anne!
Annemi çıkar.
Böyle, böyle turuncu tilki bana ağlatıyor.
Gel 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 gel. Tamam, annemi çıkar.
Gitmiyorsun bir yere lan, gitmiyorsun bir yere.
Öpeyim öpeyim.
Gitmiyorsun bir yere, öldüreceğim şimdi. Çok üzüldüm. <laughs>
Efe ben yatıyorum abim biraz.
Ya ben gidiyorum. Ya.
Oo.
Hayır. Hayır.
Efe tam yatıyorum, dur oğlum, şey, havuzdayım. Havuzdayım. Ana. <laughs> Odan nasıl olmuş? Beğendin mi? Oda. Oo. Bileydim böyle olacağını ben. Ben böyle, ben böyle olacağını biliyorum.
Ya bak ayaklarım bana.
Odan nasıl olmuş? Odan nasıl?
Kim olmuş? Ya hayır.
Bodrum'a da gittik beraber.
Hayır.
Ama ya senin odan. <laughs> Ne yaparsan senin odana zarar. <laughs>
Hayır.
Yapma bak, senin odana zarar. Efe şu an ne yaparsan senin odana zarar, sana söyleyeyim.
Ya.
Sorun şehirlerde değil de biz tam yaşadı.
Hayır.
Ağlama lan çocuklara, çocuk musun lan sen? Çocuk mu? Arkadaşlar bebek mi bu? Yorumlara yazın ya.
Hayır.
Nasıl olmuş odan?
Gibi.
Ne gibi? Sen ne sanıyorsun?
Ya yemek istemiyorum.
Yani. Hadi kapat, ben de gideceğim.
Evet, ben seni kurulamam, hiçbir şey yapmam. Sana söyleyeyim.
Hayır. Ya kapat. Ya kapat.
Ne? Ne?
Ya.
Anahtar bende. <laughs> Yakışıklı anahtar bende.
Hayır.
Anahtarı da tam bu ortaya koyuyorum. Gel al bakalım. <laughs> Gel al bakalım. <laughs>
Anne.
Ne oldu?
Anne. Lan kapat lan onu. Kapat.
Tamam, evet tamam. Evet. Telefonu bırak.
Hayır.
Tamam tamam.
Ben değil lan.
Evet tamam. Tamam.
Değil. Değil. Ben değil.
Tamam bitireceğiz video, tamam.
Değil.
Telefonu ver.
Benim bak ondan atayım buraya.
Söz. Atma lan. Bir dakika. Mert ablamı uzatır mısın?
Kameramana saldırıyor.
Ablamı uzatır mısın oradan?
Uzatmayacaksın. Uzatmayacaksın.
Dur lan lan.
Al al.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül.
Ben bu odayı toparlayacağım ama bu saatten sonra toparlamıyorum.
Toparlayamayacağım. Toparlayacağım.
Nasıl bir dakika? Dürüst ol. Tamam ben söz söz ben toparlarım.
Lan başka yapamazlar.
Nasıl olmuş odan?
Başka yapamazlar.
Odan nasıl olmuş? Odan nasıl olmuş?
Kötü olmuş.
Efe her yeri su oldu ha odanın. <laughs> Sen toparlayacaksın. Kandırdım. Kandırdım. Nazlı yarim. Sonunda çılgın sözlerle kandırdım. Şaka şaka koçum benim, şaka. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Çok sinirlendim. Çok Allah dayanamadım. Uzatacaktım, dayanamadım. Arabaları falan şey dedi ya, dayanamadım. Hadi görüşürüz arkadaşlar.